Burç yorumlarına göre 11 Nisan Perşembe günü burçları neler bekliyor? Peki 11 Nisan Perşembe günü burçları neler bekliyor? Burç yorumlarına göre bugün nasıl geçecek? Bugünün en kazançlı burcu hangisi? Günün en şanslı burcu hangisi? 12 burç için gezegenlerin konumuna göre aşk, para, sağlık ve kariyer konularını yorumladık. Şimdi 11 Nisan Perşembe günü için burç yorumlarına geçelim ve hangi burcun nasıl bir gün geçireceğini öğrenelim. İşte yeni günde aşk, sağlık, kariyer ve para konularında burcunuzun yorumları. Sevgili Koç ve yükselen Koç, hayatın renklerini keşfetmeye hazır mısınız? Bugün cesaretinizle yeni ufuklara yelken açma günü. Maceracı ruhunuzla aşk hayatınızda unutulmaz anlar yaşayabilir, sağlığınızı güçlendirecek doğa ile buluşmalar planlayabilirsiniz. Partnerinizle birlikte yapacağınız bir yürüyüş ya da spor aktivitesi hem bedeninizi hem de ilişkinizi canlandıracak. Sağlık konusunda dengeli beslenme ve düzenli egzersiz enerjinizi yükseltirken zihninizi de berrak tutacak. Kendinize zaman ayırın, meditasyon veya yoga gibi rahatlatıcı aktivitelerle iç huzurunuzu bulun. Para yönetimi bugünlerde özellikle önemli. Gelirinizi artırmak ve finansal güvenliğinizi sağlamak için yaratıcı fikirler geliştirebilir, uzun vadeli yatırımlar yapabilirsiniz. Bütçenizi gözden geçirin ve gereksiz harcamalardan kaçının. Kariyer alanında ise yaratıcılığınızı konuşturma ve cesur adımlar atma zamanı. Mevcut işinizde yenilikler yapabilir, kariyerinizi ileriye taşıyacak eğitimlere katılabilirsiniz. Belki de girişimcilik ruhunuzu ortaya çıkarma ve kendi işinizi kurma fırsatı yakalayabilirsiniz. Aileniz ve dostlarınız bu süreçte destek olacak en büyük gücünüz olacak. Her adımınızda cesaretiniz ve yaratıcılığınız ile başarıya ulaşacağınıza inanın. Yıldızlar sizin için parlıyor, Koç. Sevgi ve başarı dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle yarın görüşmek üzere. Sevgili Boğa ve yükselen Boğa, hayatın sürpriz dolu yollarına adım atmaya hazır mısınız? Bugün değişime açık olmanın ve hak ettiğiniz mutluluğu kucaklamanın tam zamanı. Belki başlangıçta yorucu gibi görünen bu yolculuk aslında sizi keyifli bir maceraya çıkaracak. Aşk hayatınızda, sosyal çevrenizdeki arkadaşlık ilişkileri yeni bir boyut kazanabilir. Beklenmedik bir anda en yakın dostunuzla bulacağınız derin bir bağ, kalbinizin kapılarını aralayabilir. Bu beklenmedik aşk hayatınıza yeni bir renk katacak. Sağlık açısından bugün kendinize özen göstermek için mükemmel bir gün. Dengeli beslenme ve düzenli egzersiz, hem fiziksel hem de zihinsel olarak kendinizi yenilenmiş hissetmenizi sağlayacak. Para konusunda finansal hedeflerinize ulaşmak için yaratıcı fikirler geliştirebilirsiniz. Gelirinizi artırmak ve bütçenizi daha iyi yönetmek için atacağınız adımlar uzun vadede meyvelerini verecek. Kariyer yolculuğunuzda ise enerjiniz ve heyecanınızla yeni fırsatların kapılarını aralayabilirsiniz. İş ilişkilerinizi güçlendirecek ve geleceğinizi şekillendirecek adımlar atmak için harika bir gün. Gökyüzünün güçlü enerjileri hem aşkta hem de işte başarı için sizi destekliyor. Bugün her adımınızda cesaretinizi ve yaratıcılığınızı kullanarak hayatın sunduğu güzellikleri keşfedin. Yıldızlar sizinle, Boğa, sevgi ve başarı dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle Yarın görüşmek üzere. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, hayatın ritmiyle uyum içinde dans etmeye hazır mısınız? Bugün, kararsızlıklarınızı geride bırakıp, denge ve uyumun rehberliğinde adımlar atma günü. Romantik ilişkilerinizde aradığınız dengeyi bulmak ve aşk hayatınızda romantizmi ön plana çıkarmak için mükemmel bir zaman. Aşk hayatınızda uyum ve anlayışla dolu bir döneme giriyorsunuz. Partnerinizle veya potansiyel aşk ilginizle geçireceğiniz kaliteli zaman, ilişkinizi daha da güçlendirecek. Birlikte yapacağınız aktiviteler, aranızdaki bağı kuvvetlendirecek ve aşkınızı derinleştirecek. Sağlık konusunda, iç huzurunuzu bulacak meditasyon ve yoga gibi aktivitelere yönelin. Zihinsel ve bedensel dengenizi sağlamak, günlük hayatınızın kalitesini artıracak. Para yönetimi ve finansal istikrar, bugünlerde özellikle önem kazanıyor. Gelirinizi artırmak ve finansal hedeflerinize ulaşmak için yaratıcı fikirler geliştirebilirsiniz. Bütçenizi akıllıca yönetmek, geleceğe dönük sağlam adımlar atmanızı sağlayacak. Kariyer yolculuğunuzda ise, işbirliği ve ortaklıklarınızda uyumlu bir atmosfer yaratmak için çaba gösterin. Güneşin pozitif enerjisinden faydalanarak, kariyerinizdeki fırsatları değerlendirin ve cesur kararlar alın. Bu adımlar sizi başarıya taşıyacak. Bugün her adımınızda uyum ve dengeyi önceliklendirerek hayatın sunduğu güzellikleri keşfedin. Yıldızlar sizin için parlıyor ikizler. Sevgi ve başarı dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle yarın görüşmek üzere. Sevgili yengeç ve yükselen yengeç, hayatın dalgalarında hedeflerinize doğru yelken açmaya ne dersiniz? Bugün Güneşin Oğlak Burcu'na geçişiyle kariyerinizdeki hedeflerinize ulaşmak için disiplinli ve kararlı adımlar atma zamanı. Sosyal hayatınızda da bu profesyonel yaklaşımı benimseyerek duygusal dalgalanmaları bir kenara bırakın. Aşk hayatınızda güven ve istikrar arayışınız ön planda olabilir. Partnerinizden beklentilerinizdeki değişikliklere açık olun ve ona duygusal adımlar atma ve sürprizler yapma fırsatı verin. Sabırlı olun ve ilişkinizin doğal akışına güvenin. Sağlık konusunda zihinsel ve fiziksel dengenizi korumak için meditasyon ve yoga gibi rahatlatıcı aktivitelere yönelin. İç huzurunuzu bulmak günlük hayatınızın kalitesini artıracaktır. Para yönetimi bugünlerde özellikle önemli olabilir. Finansal hedeflerinize ulaşmak için disiplinli bir yaklaşım benimseyin ve gelirinizi artırmak için stratejik planlar yapın. Kariyer yolculuğunuzda ise güneşin etkisiyle düzen ve istikrarı hedefleyin. Profesyonel bakış açınızı geliştirin ve kariyerinizdeki fırsatları değerlendirin. Kararlılıkla atacağınız adımlar sizi başarıya taşıyacak. Bugün her adımınızda hedeflerinize odaklanarak hayatın sunduğu güzellikleri keşfedin. Yıldızlar sizin için parlıyor, yengeç. Sevgi ve başarı dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle yarın görüşmek üzere. Sevgili aslan ve yükselen aslan, bugün hayatın sahnesinde cesurca adımlar atma zamanı. Doğrularınızla hareket ederek hayatın sunduğu fırsatları keşfedin. İletişimdeki cesaretiniz sizi yanlış anlayanlara karşı güçlü bir duruş sergilemenizi sağlayacak. Aşk hayatınızda tutku ve heyecanın öne çıktığı bir gün sizi bekliyor. Ailevi meselelerdeki çözümler, ilişkinize yeni bir derinlik katacak ve partnerinizle olan bağınızı güçlendirecek. Sağlık konusunda kendinize iyi bakın. Dengeli beslenme ve düzenli egzersiz, hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınız için önemli. Kendinizi şımartın ve ruhunuzu dinlendirecek aktiviteler bulun. Para yönetimi, bugünlerde özellikle dikkat etmeniz gereken bir konu. Finansal hedeflerinize ulaşmak için akıllıca planlar yapın ve yatırımlarınızı gözden geçirin. Kariyer yolculuğunuzda ise liderlik vasıflarınızı ön plana çıkarın. Haksızlıklara karşı durun ve yeni başlangıçlar için cesur adımlar atın. Sözleriniz kadar eylemlerinizle de öne çıkın ve hayatınızı şekillendirmek için gerekli adımları atın. Bugün her adımınızda cesaretinizi ve liderlik yeteneklerinizi kullanarak hayatın sunduğu güzellikleri keşfedin. Yıldızlar sizin için parlıyor, Aslan. Sevgi ve başarı dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle yarın görüşmek üzere. Sevgili Başak ve yükselen Başak, hayatın derinliklerine dalıp içsel zenginliklerinizi keşfetmeye hazır mısınız? Bugün ruhsal dengeyi bulma ve manevi konulara odaklanma günü. Aşk hayatınızda partnerinizle paylaşacağınız mutluluklar ve heyecanlarla dolu bir gün sizi bekliyor. Kalbinizi hızlandıracak ve tutkularınızı alevlendirecek sürprizlere açık olun. Aşk hayatınızda derin duyguları keşfetme ve paylaşma zamanı. Partneriniz ya da yakın dostlarınız sizi sevindirecek özel sürprizler hazırlayabilir. Bu duygu dolu anlar, sevginin gücünü hissetmenizi sağlayacak. Sağlık konusunda iç huzurunuzu sağlayacak aktivitelere yönelin. Meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri gibi keyif aldığınız aktiviteler, iş stresinden sizi uzaklaştıracak ve zihinsel olarak güçlendirecek. Para yönetimi, bugünlerde özellikle dikkat etmeniz gereken bir konu. Finansal hedeflerinize ulaşmak için akıllıca planlar yapın ve yatırımlarınızı gözden geçirin. Kariyer yolculuğunuzda ise bireysel başarılar elde etme şansınız yüksek. İş odaklı olmaktan ziyade, keyif alarak hareket edin ve kariyerinizdeki fırsatları değerlendirin. Bu yaklaşım hem stresinizi azaltacak hem de sağlık açısından sizi güçlendirecek. Bugün her adımınızda ruhsal dengeyi bulmaya ve içsel zenginlikleri keşfetmeye odaklanarak hayatın sunduğu güzellikleri keşfedin. Yıldızlar sizin için parlıyor, Başak. Sevgi ve başarı dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle yarın görüşmek üzere. Sevgili terazi ve yükselen terazi. Hayatın tadını çıkarmanın ve içsel mutluluğu bulmanın tam zamanı. Gökyüzünün enerjisiyle uyum içinde bugünü dolu dolu yaşayın. Sosyal çevrenizde keyifli anlar sizi beklerken, aşk hayatınızda maceranın peşinden gidin ve hayattan tat alın. Aşk hayatınızda macera ve keşif ruhunuzu özgür bırakın. Yeni deneyimlere açık olun ve ilişkinizde heyecanı yüksek tutun. Partnerinizle birlikte yeni yerler keşfedin veya sıra dışı bir aktivite planlayın. Bu, aranızdaki bağı güçlendirecek ve mutluluğunuzu artıracak. Sağlık konusunda bedeninizi ve ruhunuzu dinleyin. Eğlenceli fiziksel aktivitelerle enerjinizi yükseltin ve stresten uzak durun. Sağlıklı beslenme ve yeterli uyku, zindeliğinizi korumanız için önemli. Para yönetimi, bugünlerde özellikle dikkat etmeniz gereken bir konu. Finansal hedeflerinize ulaşmak için akıllıca planlar yapın ve yatırımlarınızı gözden geçirin. Kariyer yolculuğunuzda ise yaratıcılığınızı konuşturun. Zihinsel enerjiniz yüksekken üretkenliğinizi artıracak projelere odaklanın. Mesleki başarılar için cesur adımlar atın ve sosyal ağınızı genişletin. Bugün her adımınızda keyif almayı ve mutluluğu içsel bir yolculuk olarak görmeyi unutmayın. Yıldızlar sizin için parlıyor, Terazi. Sevgi ve başarı dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle yarın görüşmek üzere. Sevgili Akrep ve yükselen Akrep, hayatın derin sularında kararlılıkla yüzmeye hazır mısınız? Bugün, Mars'ın enerjisiyle kariyer hedeflerinize odaklanın ve uzun vadeli planlarınızı hayata geçirme zamanı. Zihinsel karmaşayı bir kenara bırakın ve hedeflerinize net bir şekilde ilerleyin. Gerçekçi olun ve arzularınızın sizi gerçeklikten uzaklaştırmasına izin vermeyin. Bugün, geleceğiniz için ne istediğinize karar verin ve ayaklarınızı sağlam basarak ilerleyin. Aşk hayatınızda tutkularınızı serbest bırakın ve romantik ilişkinizde heyecanı yüksek tutun. Partnerinizle aranızdaki sorunları bir kenara bırakın ve birlikte mutluluk dolu anlar yaşayın. Bu, ilişkinize yeni bir boyut katacak ve sizi daha da yakınlaştıracak. Sağlık konusunda kendinize iyi bakın ve stresten uzak durun. Sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz, zindeliğinizi korumanız için önemli. Para yönetimi, bugünlerde özellikle dikkat etmeniz gereken bir konu. Finansal hedeflerinize ulaşmak için akıllıca planlar yapın ve yatırımlarınızı gözden geçirin. Kariyer yolculuğunuzda ise güçlü adımlar atın ve tutkularınızı iş hayatınıza yansıtın. Yaratıcı ve yenilikçi fikirlerinizle mesleki başarılar elde edin ve kariyerinizi bir üst seviyeye taşıyın. Bugün her adımınızda kararlılık ve tutkuyla hareket ederek hayatın sunduğu güzellikleri keşfedin. Yıldızlar sizin için parlıyor, Akrep. Sevgi ve başarı dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle yarın görüşmek üzere. Sevgili Yay ve yükselen Yay, hayatın renklerine bugün daha parlak bir ton katmaya ne dersiniz? Aşk ve uyumun rehberliğinde hayatın sunduğu güzellikleri keşfedin ve her anın tadını çıkarın. Aşk hayatınızda romantizm ve duygusal bağlar ön planda. Partnerinizle hayalini kurduğunuz tatil planları yapın, aile buluşmalarına katılın veya kardeşlerinizle keyifli zamanlar geçirin. Bu özel anlar, ilişkinize yeni bir boyut katacak ve sizi daha da yakınlaştıracak. Sağlık konusunda kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak aktivitelere zaman ayırın. Doğa yürüyüşleri, meditasyon veya yoga gibi rahatlatıcı uğraşlar hem bedeninizi hem de ruhunuzu canlandıracak. Para yönetimi, bugünlerde özellikle dikkat etmeniz gereken bir konu. Finansal hedeflerinize ulaşmak için akıllıca planlar yapın ve yatırımlarınızı gözden geçirin. Kariyer yolculuğunuzda ise beklenmedik gelişmelere açık olun. İşbirliği ve ortaklık fırsatları size yeni başarılarla tanıştırabilir. Hobilerinizi ve tutkularınızı işe dönüştürmek için mükemmel bir gün olabilir. Bugün her adımınızda aşkın ve uyumun izini sürerek hayatın sunduğu güzellikleri keşfedin. Yıldızlar sizin için parlıyor, Yay. Sevgi ve başarı dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle yarın görüşmek üzere. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak, hayatın zirvesine doğru emin adımlarla yürüme zamanı. Güneşin güçlü enerjisiyle bugün kariyer hedeflerinize odaklanın ve disiplinli adımlar atın. İş hayatınızda başarıya ulaşmak için düzenli ve dengeli bir yaşam tarzını benimseyin. İnovasyon ve yaratıcılıkla dolu girişimlerde bulunarak teknoloji alanında yeni yatırımlar yapın. Başarı sizinle olsun. Aşk hayatınızda güven ve istikrar arayışınız ön planda. Düzenli ve keyifli bir ilişki sizi mutlu edebilir. Standart ve monoton gibi görünen ilişkiler bile güvenli bir liman sunabilir. Sağlık konusunda düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme ile bedeninizi ve zihninizi güçlendirin. Kendinize zaman ayırın ve rahatlatıcı aktivitelerle stresten uzak durun. Para yönetimi, bugünlerde özellikle dikkat etmeniz gereken bir konu. Finansal hedeflerinize ulaşmak için akıllıca planlar yapın ve yatırımlarınızı gözden geçirin. Kariyer yolculuğunuzda ise güçlü adımlar atın ve tutkularınızı iş hayatınıza yansıtın. Yaratıcı ve yenilikçi fikirlerinizle mesleki başarılar elde edin ve kariyerinizi bir üst seviyeye taşıyın. Bugün her adımınızda kararlılık ve disiplinle hareket ederek hayatın sunduğu güzellikleri keşfedin. Yıldızlar sizin için parlıyor, Oğlak. Sevgi ve başarı dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle yarın görüşmek üzere. Sevgili Kova ve yükselen Kova, hayatın ritmini yakalayın ve bugünü tam anlamıyla yaşayın. Gökyüzünün olumlu enerjisiyle dolup taşan bugün de sınırlarınızı zorlayın ve beklenmedik başarılar elde edin. Kariyerinizde cesur ve yenilikçi adımlar atarak karlı anlaşmaların ve tatmin edici çalışmaların kapısını aralayın. Aşk hayatınızda tutku ve heyecanın peşinden gidin. Partnerinizle birlikte yeni ve keyifli başlangıçlara adım atın. Romantizmin ve samimiyetin tadını çıkarın, ilişkinizde yeni bir sayfa açın. Sağlık konusunda iç huzurunuzu sağlayacak ve enerjinizi yükseltecek aktivitelere yönelin. Spor ve egzersiz yaparak zihinsel yorgunluğunuzu atın ve bedeninizi canlandırın. Para yönetimi, bugünlerde özellikle dikkat etmeniz gereken bir konu. Finansal hedeflerinize ulaşmak için akıllıca planlar yapın ve yatırımlarınızı gözden geçirin. Kariyer yolculuğunuzda ise güçlü adımlar atın ve tutkularınızı iş hayatınıza yansıtın. Yaratıcı ve yenilikçi fikirlerinizle mesleki başarılar elde edin ve kariyerinizi bir üst seviyeye taşıyın. Bugün her adımınızda kararlılık ve yenilikçilikle hareket ederek hayatın sunduğu güzellikleri keşfedin. Yıldızlar sizin için parlıyor, Kova. Sevgi ve başarı dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle yarın görüşmek üzere. Sevgili balık ve yükselen balık, hayatın derin sularında içsel dengeyi bulma yolculuğuna çıkın. Gökyüzünün güçlü enerjileriyle zenginleşirken Ruhsal ve manevi konulara odaklanın. Aşk hayatınızda sağlam temeller atarak yeni ve heyecan verici bir aşkın kapılarını aralayın. Aşk hayatınızda derin duyguları keşfetme ve paylaşma zamanı. Partnerinizle gerçek duygularınızı, ruhsal iniş ve çıkışlarınızı paylaşarak ilişkinizi daha da güçlendirin. Aranızdaki bağları kuvvetlendirerek daha mutlu ve renkli bir birlikteliğe adım atın. Sağlık konusunda iç huzurunuzu sağlayacak aktivitelere yönelin. Meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri gibi rahatlatıcı uğraşlar hem bedeninizi hem de ruhunuzu canlandıracak. Para yönetimi, bugünlerde özellikle dikkat etmeniz gereken bir konu. Finansal hedeflerinize ulaşmak için akıllıca planlar yapın ve yatırımlarınızı gözden geçirin. Kariyer yolculuğunuzda ise yurt dışı bağlantılı başvurular yaparak kariyerinizin seyrini değiştirebilirsiniz. İçgüdülerinizi takip edin ve iş yaşamınızı yeniden şekillendirecek bağlantılar kurun. Bugün her adımınızda içsel dengeyi bulmaya ve ruhsal zenginlikleri keşfetmeye odaklanarak hayatın sunduğu güzellikleri keşfedin. Yıldızlar sizin için parlıyor, balık. Sevgi ve başarı dolu bir gün geçirmeniz dileğiyle yarın görüşmek üzere. Sevgili izleyiciler, bugün sizlere 11 Nisan Perşembe günü için günlük burç yorumlarını sundum. Umarım yorumlarım sizlere faydalı olmuştur ve hayatınızda güzel gelişmeler yaşarsınız. Burçlarınızın aşk, sağlık, kariyer ve para konularında neler söylediğini öğrenmek için videomu beğenmeyi, bizleri takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.